Dayı sağına bakınsana. Abi herkes kendi grubuna gitsin hadi. Yok, ne yapayım ben, öleyim mi?
Biraz hareketlenelim. Hareketlenelim ya. Ben konuşamıyorum. Abi aramızda kalsın. Hmm. Help, I am alone falan yazınca hemen düşüyorlar. Seviliyorsun. Abi Amerika demişken Kanada'ya gitmeyi düşünüyorum. Bir akraba orada destekçi olacak. Sen Amerika'ya nasıl gitmiştin? Vize işte. Ben öğrenci vizesiyle gittim kardeş. Merhaba size ve Limon Tayfa'ya teşekkür ederim. Zippo Çakmak videosunu yaptıktan destekten. Asıl biz teşekkür ederim. Fuzuli Kalem. Eline koluna sağlık valla. On numara iş yapmışsın. Bir an önce Zippo'yu bekliyorum. Onu kullanacağım. Abi yayınlar bayağıdır bizi gel. Onu okumuştuk. Tamam zaten donate yok başka. Evet Arslan sıfır yedi Motovlog. Bu arada Instagram'da fark ettim bazı motovlog kanalları beni takip ediyormuş. Acaba beni seviyorlar mı sevmiyorlar mı bilemiyorum. Bunları izlediğim zaman neyi düşünüyorlar acaba? Bazen diyoruz ya kam- kafaya kamera takılınca böyle işler değişiyor falan. Acaba benim gibi düşünenler mi beni takip ediyor? Diğerleri kıl oluyor olabilir. Ne oldu lan, ses gitti.
Ne yapıyorsun ya? Anlamadım. Anlamadım.
Yanındaki çocuğu
Sağ şeridi mi? Hayır, yolu sen mi yaptırdın? Ya yolu sen mi yaptırdın? Ben o şeritte gidiyorum. Üstüme çıkmanın gereği var mı? Ya ben o, ben o anda o şeritteyim. Üstüme çıkmanın bir anlamı var mı? Nerede yazıyor? Nerede yazıyor? Nerede yazıyor? Nerede yazıyor? Bak bana bunun davasını yaptırmayın. Eğer ben motosiklet olarak o şeritte gidiyorsam benim üstüme arabayı kırma. Saygısızsın bak. Saygısız.
<laughs> Oha amına koyayım. Gerçi tekme atmadı. Frenledi ya. Isırırsa diye engelledi. Vurdu mu lan?
Oğlum köpeğe tekme attı. Lan köpeğe tekme attı. Ana ayağım çarptı.
Ee?
Korkunun getirdiği panikle refleks olarak ayağımı uzatıyorum ve ardından görmüş olduğunuz gibi istemeyerek de olsa ayağım köpeğe temas ediyor. Kasıtlı olarak asla niyetim yoktu. Olayı yanlış yerlere çekmenizi istemem. Yani o köpek bir kere bilmiyorum yaşayan var mı ama arabalara da çok saldırıyorlar. Hiçbir zaman gelip de köpek diş atmıyor. Atanı vardır belki ama e, refleks olarak yapmış olabilir şimdi. Kalkıp da duyar kasmayacağım ama üzücü bir durum tabii. Yani şeyi falan izlemiştim böyle toplu köpek, çete köpeklerin arabanın tamponlarını bilmem nelerini, çamurluklarını falan söktüğü durumlar oluyor ama giderken atıyorlar mı? Bence orada o tekmeyi atmasa gayet güzel geçerdi. Ayağını kaldırmasa. Paçamı kaptı giderken motorda gazlama ha yapıyorlar yani.
Dayı sağına bakınsana. Ya amına koyayım, öldürecek bugün bunlar beni ya. Geç.
En kötü bir tık sola alırsın mesela. Refleks olarak diyor. Anladım canım işte yorumluyoruz oğlum.
Ne oluyor lan?
Oğlum bu nasıl yediden yetmişe bir ortam amına koyayım. Yerde telefon falan duruyor ya.
Abi herkes kendi grubuna gitsin hadi. Abicim. Uz- uzatma tamam uzatma hadi uzat.
Abi uzatma değil, parkta o ben.
Tamam tamam eyvallah tamam. Boş ver tamam hadi. Hadi uzatmayın hadi. Hadi. Tamam hadi uzatmayın.
Ha bu ikisi kavga ediyor. Yo. Ne oldu amına koyayım orada? Abo.
Abi bu insanlar neden zıt tarafa bakarak çıkıyor? Ben onu anlamıyorum ya.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Teyzeciğim şarj aleti lazım diye alayım mı?
Ha bunu biliyoruz.
<laughs> Ben unuttum, unuttum sandım orada. <laughs> İyi akşamlar. <laughs> İnce uçun şarj aletiyle tutturum şahane ya.
Bunu biliyoruz.
<laughs>
Aikido. <laughs> Amına koyarım lan. G T A Playlist bugün o, G T A Playlist oynatmıyorlar arkadaşlar bize. DDoS atıyorlar.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Allah Allah. Ne ne? Bir dakika. Ne? Gel, gel. Hocam sağa atlıyorsun, sağa dönüyorum, birden sola çıkıyorum. Ne yapayım ben, öleyim mi? Bir de selektör yapıyorum ben arkadan. E tamam ama bak ben görmüyorum ki. Birden sağa atlıyorum, sola atlıyorum, bir de selektör yapıyorum. Döveceğim mi yani bir de üstüne? Ya ben görmedim ama hocam sağa atlayıp sola sinyal ver bir şeyler nereden anlayayım ben? Sağa girdim, sola girdim. Hadi eyvallah.
Crash kalkanı var, onun için atamıyorlar diyor. Server'ı kapatabiliyorsun DDoS'a karşı. Oğlum playlist'te nasıl özel ayar yapabiliyorsun ya? Öyle bir şey yok lan. Geldi böyle bir şey. Arkadaşlar Kemaller oyundu. Kemaller zaten aylardır oynuyor oğlum bunu. Neyse bakarım ben ona. Bilmem bir şey. Şimşek iner misin? Aa büyük mevzu var.
Aha kavga var.
Sen ne yolcusun ya ben? Ya sen görüyorsun lan orada. Ya başlarım fotoğrafına. Sen namussuzsun. Namussuz sensin. Önce seni. Bırak. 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 Lan ağzından sen sattın. Saygı gösterin. Benden beklediğin saygının onda birini sen göster. Sen yaptın.
Ana ne yaptı la o? Oğlum herif direkt kök fren yaptı ha. Son zamanlar durduk yere kavga etmek moda oldu hele. Bir de kameram ve YouTube kanalım varsa hele bir de YouTube'dan para kazanacağınız kavga şart. Ha, bu bize laf sokuyor. Bir kere bu konuda bence kimseye laf sokmaması lazım hiçbir motovlogçunun. Çünkü bu bir gerçek yani. Hani bu, bu yeteri kadar sömürüldü.
Bir şeyin var mı abi? Vallahi kusura bakma.
Ha, çok şükür onlardan değiliz. Ünlem.
Önüme kırdı ya.
<laughs>
Gördün değil mi orada?
Gördüm gördüm. Sağdaki sağdaki sıkıntı yaptı.
Aynen abi ya.
Ah. Ah, lastik.
Sende bir şey yok, sıkıntı yok abi benim
Kendisi de çok kavga ederdi. Niye şimdi böyle yazmış? Ben tanımıyorum kimseyi.
açımdan ya.
<laughs> Alfa.
Eyvallah kardeşim. Kusura bakma.
Motorunuza her zaman saygımız var.
Ben de hızlı gidiyordum, sen de hızlı gidiyordun. Eyvallah, sağ olasın.
Yok abi, sıkıntı yok.
Bir arkadaş gibiler ya. <laughs> Bir arkadaş gibi geldi bana.
Hadi dikkatli sür, eyvallah. Vallahi yavşak ya. Hadi eyvallah.
This is the future.
Oy oy. Yaş.